Biz üretmezsek şehirli aç. İsmail Duman, Fadıllı köylüyüz. Bu köyün yerlisiyiz, üreticiyiz, çiftçiyiz. Nilüfer Belediyesi'nin birkaç tane eğitimine katıldık. O gübreleme şeyini, budama şeyine falan katıldık. İyi, verimli şeyler. Vallahi Nilüfer Belediyesi'nden biz memnunuz ya. Turgay Başkan zaten bizim kırsal alanlara da büyük önem verdiğini biliyoruz, görüyoruz. Bundan sonra daha da bize destek olacağını diyelim. Sadece bize değil, Nilüfer'in bütün köylerine. Nilüfer Belediyesi'nin bu şekilde bize yaklaşımı bir defa güzel, pozitif. Yani bu önemli olan. Yani bizim dertlerimizi dinlemesi. Yani sadece İhsaniye'de kalmaması, Özlüce'de kalmaması.
İsmim Tuğba, ev hanımıyım. Birinci sınıfa giden bir oğlum var. Burada Fethiye Mahallesi'nde yaşıyorum. Geçen sene Ekim ayından beri gidip geliyorum. Haftanın 3 günü burada kursumuz var. Oğlumu da buraya getiriyorum psikolog danışmanlığına. Hem yeni bir şeyler öğrenmek hem bir şeyler keşfetmek. Buranın da açılması bizim için gerçekten çok iyi oldu. Bu şekilde kendimizi geliştiriyoruz. Belediyemize gerçekten böyle bir yer açtığı için bize gerçekten çok teşekkür ederiz. Gelebilen ne kadar insan varsa tabii ki buraya gelsin, bu hizmetlerden yararlansın.
Ben Dilan Oktav, üniversite öğrencisi değilim, hazırlanıyorum. Tekrardan ikinci senem. Buraya hafta içi hafta sonu sürekli kullanmaya başladım. Evde ders çalışmak biraz daha zor oluyor. Şundan dolayı dikkatin çok dağılıyor ya da çalışma ortamını sağlayan insanları görmeyince isteksiz oluyorsun. Ama burada insanların çalıştığını görüyorsun, herkesin bir amacı var. O yüzden biraz daha hırslanabiliyorsun. Burayı bayağı beğendim. Yani imkanları var. Tiyatro kulübü olduğunu gördüm. O yüzden çok beğendim.
Ben Beyce Koyuncuoğlu. Burada her sabah spor yapmaya çalışıyorum. 15 kilometre her gün. Son bir aydır 20 kilometre her gün koştum. Çok güzel, hani çok temiz bir yer, bakımlı. Yani yeterince güzel bir şey, mutlu ediyor bizi. Severek burada yapıyorum.
Ben Nedim Buğra, bir oyun çalışanıyım. Özellikle pandemi döneminde çocukların sokağa ve okula gidememesi nedeniyle oyuna erişimleri her zamankine göre daha sınırlandı. Çocukların sağlıklı, nitelikli oyun oynayabilmeleri konusunda bir sistem geliştirdik. Nilüferli bir kimlikle bir STK ya da Nilüferli kimlikle bir girişimci olarak oradaysanız bu oluşmuş imajın artısını kullanabiliyorsunuz. Türkiye'nin dört bir yanında da karşıma bu çıkıyor benim. Bence bu önemli bir etki. Tam nefesimizin bittiği yerde bizim için sosyal girişim merkezi bir asansör olmuştu ve bize hayat vermişti diyebileceğimiz bir destek. Bu yüzden çok minnettarız.
Merhaba, benim adım Furkan Eren Begiç. 7. sınıf öğrencisiyim. Müzeyi çok beğendim. Birçok farklı milletten birçok farklı enstrüman var. Ben de iki tane müzik aleti çaldığım için buraya gelip gezmek istedim.
Adım Melek Dikmen. Ürünlü Kadın Derneği Başkanıyım. 11 senedir aktif olarak derneğimizin başındayım. Ekmek yapıyoruz. Bostana erişte, turşu üretiyoruz. Her mevsime göre salçamız, turşumuz var. Üretimlerimiz devam ediyor. Biz Nilüfer'de olduğumuz için mutluyuz. Bize göre iyi geliyor.
Desteklerinin devamını bekliyoruz. Pandemiden dolayı biraz gezmeleri falan azalttık. Artık onlar olsa iyi olacak diye düşünüyoruz.
Merhabalar, Arzu Kırayoğlu ben. Kültür Eğitim ve Proje Derneği Başkanıyım. Yaklaşık 4 yıldır Karaman Dernekler Yerleşkesi'ndeki ofisimizde derneğimizin faaliyetlerini yapıyoruz. Aynı zamanda Karaman Dernekler Yerleşkesi'nde yaklaşık 40'a yakın dernek faaliyet göstermekte. Nilüfer Belediyesi bu bina ile birlikte bizlere sadece ofis sağlamamakta, aynı zamanda değişik toplantı salonlarımız, tiyatro salonumuz, güvenlik hizmeti, sekreterya hizmeti ve gerekli hallerde diğer tüm destekleri bizlere sağlamaktadır. Bu da sivil toplum için bulunulmaz bir hizmettir. Nilüfer Belediyesi'ne bu anlamda ben şahsım adına çok teşekkür ediyorum.
Esen Akıncı ben. Nilüfer Belediyesi bu Nilüfer Bostan projesiyle çok güzel bir imkan sağladı. Doğal ürünlere hasret kaldığımız için ürünleriniz çok çok güzel. Gönül rahatlığıyla da buradan alışveriş yapabiliyoruz. Nilüfer Belediyesi'ne ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Adım Meryem, 38 yaşındayım. Hocamız mükemmel. Çok destek, paylaşımcı. Yani kendisi de bir takım hani satışlar yapmasına rağmen bütün işlerini ve kalıplarını bizimle paylaşıyor. Bunu herkes yapmaz. İnanamazsınız, o kadar heyecan verici ki. Bir Instagram hesabı açtım. Paketlemelerimi, kolilerimi, kağıtlarımı hazırladım. Biraz da ürün toparladım. Instagram hesabıma paylaşmaya başladım. 1500 lira para kazandım. O sanki bana 150 bin lira gibi geliyor.